Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün bu videoyu çekmemin sebebi arkadaşlar, Lada Vega 1.5 16 valve tanıtır mısın diyen arkadaşlar için atacağım bu videoyu. Arkadaşlar 1.5 16 valve güzel bir araç. Çekişi her şeyle mükemmel bir araç. 93 beygir gücünde, gayet güzel, torku yüksek, 16 valve dedik. Aracımızı almak isteyenler ve daha doğrusu tereddüt olan kişiler var. Biz bu kişilerin hem düşüncesini değiştirmek hem de aracı alıp kullanmalarını istediğimiz için aracı alın, kullanın, beğenirsiniz arkadaşlar. Tofaş'ta, Şahin'de bu tür araçları almayın demiyorum ama Lada Vega bunlarda üst sınıf bir araç. Gayet güzel bir araç. Aracımız temiz, bakımlı araç. Tabii temiz bakımlı derken bunların bütün bakımını genelde biz yapıyoruz arkadaşlar. Kendimiz yapıyoruz. Bütün her şeyiyle. Aracımız bu şekilde. Bir video şey yapayım ben size bir. Onun dışında arkası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bütün her şeyini değiştirdim arkadaşlar. Kapı fitilleri olsun, kapı iç basamakları olsun falan bu tür. Gördüğünüz gibi. Aracımız tertemiz bir araçtır arkadaşlar. Evet. Bakımını yaparsanız, her türlü bakımını yaparsanız güzel bir araç. Aile aracı. Çekişi olsun, her türlü kuvvet bakımından da olsun güçlü bir araç arkadaşlar. Aracımız 1.5 16 valve dedik arkadaşlar. Güzel bir araç dedik. Ayrıca bu aracı kullanmak isteyenler kullansınlar. Zaten bu aracı bir kere aldıktan sonra bir daha vazgeçmezler eminim. Onun dışında alınır mı alınmaz mı <laughs> diyen arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. 110 binde arkadaşlar. Bu da halen 110 binde. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar araç bu şekilde. Arkadaşlar içine LED aydınlatmaları yine var. Ben parka bağladım. Ayrıyetten bu şekil. Aynı diğer sattığım araç gibi yaptım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Düğmesini buraya koydum. Arka bagajı açma ve LED aydınlatmayı açmayı oraya koydum arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, almak isteyen varsa alabilir. Gayet gönül rahatlığıyla binebilir. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Aracımız 1.5 16 valf. Aracımızda çoğu şeylerini kendiniz yaparsanız binersiniz. Kendiniz yapmazsanız binemezsiniz arkadaşlar. Onun dışında parçalar gayet ucuz. Memnun kalacağınız bir araç. Onun için her türlü parçasını alıp takabilirsiniz. Bunu yeni aldık arkadaşlar. İstanbul'dan getirdik. İstanbul'da bir Ahmet amcamız var. 16 senelik sahibinden, ilk sahibinden Albaraka'dan alınmış bu araç. 16 sene amcamız buna binmiş. 16 sene sonra artık satınca biz de aracımızı aldık.
Getirdik. Ondan sonra birçok şeyini kendim topladım. Kapı iç döşemeleri olsun, içinin laylonlanması olsun, baskısı, balatası, trigeriydi. Birçok bakımı elden geçti. Vites kolları, vites burcuydu. Ondan sonra körüydü, ıvırı zıvırıydı. Birçok aks körükleriydi, aksıydı, ıvırı zıvırı. Her şeyle birçok masraf ettik. 6-7 bin liraya yakın bir masraf ettim ben bu araca. Ama araç gayet şu an tertemiz. Teypleri, hoparlörleri, ondan sonra falan aracımız tertemiz. Bu şekilde aracımız. Evet. Gayet temiz bir araç. Ama şu an piyasada temiz araç bulmak gayet gerçekten zor. Hem araçlar pahalandı hem bir de alım gücü de azaldı arkadaşlar. Krediler falan da yükseldi. Her şey yükseldi, işini anlayacağınız. Elinizde varsa sahip çıkın. Parçalarını takın.
Gülşen uzun bir zamandır yurt dışındaydı ve geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinde kahve alıp dolaşırken, turlarken görüntülenmiş.
Kullanıma devam edin. Onun dışında sormak istediklerinizi, çoğu şeyi zaten göstermeye çalışıyoruz.
Uzun zamandır yurt dışında olduğunu, albüm çalışmasının devam ettiğini ve bunun yanı sıra iki farklı projede de yer aldığını söylemiş.
Bazen birçok şeyi tamir ederken çekemiyoruz. Çektiği akşam oluyor.
Onları tamamlayıp hem de yılbaşı akşamı bir kanalda program yapacağını açıklamış.
Pandemiden dolayı çekemiyoruz. Çeksek atamıyoruz falan.
Yakın bir zaman içerisinde Gülşen'in yeni şarkılarını dinliyor olacağız.
Akşam oluyor. Zaten 6'da geliyoruz. 6'dan sonra da neyin videosunu çekip nasıl koyacağımızı bilemiyoruz.
Ama şimdi Nirvana şarkısıyla dinledik.
Bayağıdır bir video koyamıyorum. Onun farkındayım.
Sırayı ise Hande Yener alıyor.
Çoğu şeyi hemen tamir edip takıyoruz. Videosunu çekmeye pek bir vaktimiz kalmıyor. O yüzden başka. Bu
Biliyor, o beni
tavan lamba, harita lambası.
galiba bu sefer sahiden bitiyor.
Gördüğünüz gibi ön göğsü bu şekilde.
Tutamadım elimi, sürekli yere düşüyor. Aramızı bulamadık, insan yanında yalnız geziyor. Bir dakika dedi ruhum, seni mi çekeceğiz her dakika?
İşte şöyle yapalım. Bir de ön farları falan açalım.
Hep bir sevimsiz bir bunalım yatakta.
O şekilde falan önden çekelim. Ön farlarını falan açtık. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Herkese hayırlı seyirler diliyorum. Anlatmak istediğim çok şey var ama bugün bu kadar. Eğer yazarsanız da altına yorumlarınızı yazın. Ne anlatmamı istiyorsanız onları anlatayım arkadaşlar. Dediğim gibi pandemiden dolayı çoğu şeyini anlatamıyoruz. Es geçiyoruz. Size de gerekli yardım etmeye çalışıyoruz. Çoğu şeyi parçalarını tamir ederken yapıp çekmeye gayret ediyoruz. Çekebildiğimiz kadar. Onun dışında bu kadar arkadaşlar. Hayırlı seyirler diliyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve altına mesaj yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Mesajlarınızı yazın ki hangi konuda bilgi almak istiyorsanız biz de o konuları çekip size atma eğiliminde bulunalım. Onun dışında pek çekecek bir şey bulamıyoruz işin açıkçası. Bir tek tamir ederken onları çekebiliyoruz. Onun dışında tek tek söküp de her gün bir şeyini söküp de tanıtamıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar teşekkür ederim.